Acaba bugün kime kötülük yapsam?
I've got no roots from my home, was never underground.
Yaşlı birini mi dolandırayım yoksa bir yetimin hakkını mı yiyeyim? Ya da en pahalı eti alıp oruçlu insanların gözünün önünde mi yiyeyim? <laughs> Allah. Azrail Efendi. Merhaba. Geldi mi vakit? Bana bir saniye o zaman.
Abone olmayı unutmayın.
Elveda dünya. Elveda balığım Şakir. Elveda paralarım, altınlarım, ailem, arkadaşlarım, akrabalarım. Sürekli dolandırdığım üst komşum. Her gün hoş dediğim köpek. Okuldaki fizikçi Kıl Necmi. En sevdiğim komedyen Muhittin Şakacı. Türkiye'yi istila etmeye çalışan ama sonunda vazgeçen uzaylı Logar. Sevenlerim, sevmeyenim yok. Fakir olduğumu sanıp bana her ay para gönderen bonkör emekli Hasan amca. İsmini hatırlayamadıklarım.
Of Muhittin, yeter artık. Amma uzattın sen de.
Kara köpek seni.
I've got no roots from my home, was never underground.
Yaptığı işten soğutursun adamı. Hayatını bezdirirsin. Alt tarafı sana bir şey sormaya gelmiştim.
Anlamadım. Bir şey sormak mı? Ya arkadaş, kalbim tekledi burada. Az daha son nefesimi veriyordum. Canımı almaya geldin sandım. Allah canını almasın senin. Oh, rahatladım. Bir şey mi sormaktı derdin? Baştan söyleseydin ya.
Tamam tamam, uzatma.
Peki peki. Nedir sorun? Ne soracaktın?
Senin üst komşun evde mi? Onun canını almaya geldim. Kapıyı çaldım ama açan olmadı.
Evde olması lazımdı. Sen yine bir uğra.
Tamam tamam. Hadi kal sağlıcakla.
Kim o?
Ben Azrail. Aç kapıyı. Senin canını almaya geldim.
Ha, ölürüm de açmam.
Bana uyar.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.